Ah be.
Often we talk about the tactics, the individual play.
Lan. Selamlar, yeni bir videodan tekrar merhabalar. Gördüğünüz gibi Avrupa maçına hazırlanıyoruz. Pek de bir hazırlığımız yok aslında. Direkt maça başlayacağız. Biraz saçma oldu ama bakalım. Muhtemel rakiplerimiz PSV var, Young Boys var, Torino var, KA Gent var. O kimler? Hajduk Split var, Everton, Real Sociedad, Rangers, Sparta Praha falan filan. Biz bunlar delik deşik ederiz. Onların bir eksiği var. Yemrec. <laughs> İşte ben.
Building to a crescendo all week, and very shortly it will be for real.
Son 3 maçta 6 gol.
We have all the action.
Görün görün. İstatistik görün.
Welcome every midnight for football with the floodlights beaming down.
AZ Alkmaar.
I'm Derek Ray, and I'm joined here on the gantry for commentary by Stuart Robson. And what we have coming up for you is first leg action from the UEFA Europa Conference League round of 16.
Ne oldu aslan, korktun bir geri attın topu he? He köpek. He?
It's Trabzonspor facing AZ.
Buradan girer mi lan?
Had a good game today.
Well, the keeper wanted to take it cleanly and did.
O kadar da değilmiş. <laughs> Yensen. At lan oradan.
Well, they've won the ball back quickly.
Helal lan.
An attempted through ball.
Oy, çok güzel pas. Çok güzel değerlendirdik. Mükemmel bir pas be.
It's what the fans wanted to see. The ideal way to begin.
Kamera gel buraya.
Well, here it is again, and it's a superbly weighted through ball to break that defensive line.
Çok güzel pas attı yalnız.
And when he gets onto it, he decides to go for power.
Helal olsun ya.
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
Tık. Ama biz de iyi bitirmişiz yani. Ayıptır söylemesi. 3 maçta 5 gol. İlk maçta demek ki iyi gol atmışız.
So the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0.
O 3 ilk maçında 3 maç dediği maçların ilkinde. Aa, yemedi.
Mitsieu.
Mitchell. Lan o bizde değil mi şimdi?
And he's taken it away.
Hehe, pazar.
Well, a really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened.
Lan ne yapıyorsunuz oğlum lan? Deli misiniz lan?
Owen Wijndal. It's with Martins Inzi.
David.
Evangelos Pavlidis.
<laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Going about his defensive business without a minimum of fuss.
Çarpışan otoların insan versiyonunu oynuyorlar resmen. Al lan. Oha, çok yanlış yere attım. Koşma koşma, boş ver, yorulma.
Failing to hit the target with his pass.
<laughs> Kötü attık ya. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aşağıya da yorum yapmayı unutmayın. <laughs> Mitsu. Ben niye koşuyorum ya?
Now Mitsieu.
Alın topu atın bana kardeşim. Ben mi uğraşacağım sizle?
Håkon Evjen.
Evyen.
Mitsieu. Pavlidis. And he's made headway.
Ha, yedik.
Absolutely nothing wrong with the idea, but no end product.
Oy, helal lan. 33 numara iyi araya girdin ha. De keşke bir topu da alabilseniz hani.
Pavlidis.
Evde çoluk çocuk aç top bekliyor bak burada.
Keeping the ball moving.
Aha yedik.
They could level it. And it is the equaliser.
Belliydi, bu kadar boş bırakırsanız adamlar olacağı bu ya.
Parity now. And who's to say what's going to happen next?
Geç geç. Ben 1-0 oldu sanıyordum. Bir tane atmışım. O kadar fazla atıyorum ki artık yani. Kendi gollerimi sayamaz oldum ya. Hani kafa siliyor otomatik.
Can they trouble the opposition this time?
Ha, bu da normal bir şey yani.
But really sticking to their task defensively.
Pas aldım pas verdim gibi bir şey.
Dieu.
Bu maç <laughs> yalnız yenilirsek iyi şey yapacak ha.
He might be in the wide position.
Laufen. Lastik.
Cross could be useful.
Lan. Lan onu da yeme ha.
Still alive.
Bak döverim ha. Arkada gelir vs atarım senden. Boğuşurum. Haydi.
It might be on for them.
Haydi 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 izci.
Magnificent defending.
At artık be. Neyi bekliyorum be?
Excellent ball over the top.
Hop. Hop şu. Aa.
The challenge halts them in their tracks.
Yok bir şey yok.
Really fine initial touch.
Lan 2 numara nasıl alamadın o topu?
He's in.
Bu takımla bu lig zor.
Could cross it in here. It looks promising.
24 sen al bari lan topu.
It's with Martin Dizzy.
8 sen. Oho, takım uyuyor ayakta.
Dangerous looking attack. Intercepting it intelligently.
Oh be. Biri topu alıp ileri atmayı düşünebildi sonunda. Ben hariç.
Crucial interception amid impending danger.
<laughs> Adamı devirdik ya.
Well, visionary passing.
Oh güzel, erken kaptırıyorduk lan, yapmayın, at.
Can they stop it going in?
İleri at lan. Lan yapmayın.
That's a great stop.
Oy.
Well, his reflexes are so good there. That's a fantastic stop.
Helal lan. Defans ve kaleciler helal olsun size. Defanslar ve kaleci helal olsun. <laughs> Helal, hepinize helal olsun işte. Yedeğe bile helal olsun.
They favoured a short one here.
Hop.
And a tidy challenge.
Haydi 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 gol. Lan.
Well, the managers will now deliver.
Allah seni. İlk yarı berabere heyecanlandım. Yenmemiz lazım bu maçı. Bu kupayı alacağız. Başka yolu yok. Ver bakayım oradan. Hop. Hop. Ah, alamadık.
Håkon Evjen, Monsieur,
Evyen. Mitsuo. Acaba bu bir Galatasaray'a gelen Mitsuo mu ya?
Danny David. An unforced error, you've got to say.
Nereden geldiğini de bilmiyorum ki.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
At at at, aradan boşum, helal be. Helal be.
Still level here, but the pressure escalating.
Al lan.
Fed over towards the back.
Koy kafayı. Helal be, işte bu be aslanım be. 18 numara.
It is to put them in front again.
Less than they deserve.
Kimsin sen? Göreydik iyiydi.
Well, here it is again. Just look at the quality of the cross. It's inch perfect, and it's a good finish as well.
Yalnız güzel kaldırmışım ama böyle.
Gets above it and heads it down.
Tık diye öyle dibine girmişim.
That's a top-class header.
Bak bak kalecinin olduğu yerlerin çimenleri artık kurumuş ya. İnsan bir sular yeni çimen koyar bir şey yapar içine bak. Visca atmış Visca. Helal olsun.
Well, underway again. It's a narrow 2-1 lead as things stand.
Kardeşim benim adımı da söyleyin. Korona deyin ne var yani? Al lan. Aha yapıştır.
Oğuzhan Tokus.
Yapıştır oradan.
Oh, terrific piece of goalkeeping.
Güzel. En azından dinliyor beni. <laughs> Bu da bir şeydir. O ne lan?
So deciding to make a personnel change at this juncture.
<laughs> Oyuna giren undefined. Lan kız çocuğu kaybolmuş. Kimin kızıysa gitsin bulsun şerefsizler.
Well, they fancy a short one.
Çocuğunuzu bırakmayın ortada.
Well, the keeper performing brilliantly.
Well, that's just incredible. He reacted so quickly there.
Tamam maç heyecanlı şey gidiyor falan da. Çocuğunuz daha önemli lan. Bu kadar aptal olmayın. Gidin çocuğunuza bakın ya.
Well, he likes to run at them.
Hayır.
And that is how to block.
Hadi lan alırsın lan. Hadi lan.
De Witt.
Hadi ke. Hadi ke.
Now Mitsu.
Hadi ke. Hadi ke.
Well, can they open up the defence here?
2 numara. Hadi alırsın lan.
Could be dangerous.
3 numara sen alırsın.
He's got to score! And he's kept it out.
Kaleci tuttu en azından be. Allah sizi kahretmesin.
Somehow reaching it.
Hadi lan. Hadi lan.
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
Bu ne kardeşim abi, oyuncu değişikliği yeter be. Aha biri gidiyor. Kesin top ona gidecek.
And take it short.
He bak. Bunlara bir ileri görüşlük işte.
Oh, it comes to nothing in the end. Really should have made more of that.
Kötü müdahale mi? Ulan daha ne yapayım? Mis gibi bak out'a çıkmış bir de top. Neredeyim lan ben?
Joachim Nilsson. And now Corona.
Al Abdülkadir. Allah kötü attık.
Getting in there to take it away.
Kötü attık.
Could be! And that wasn't a million miles away.
Ay girdi sandım ya. Çok iyi.
Almost the equaliser.
Kaleci çok iyisin.
Well, it's not a bad effort, is it? They've got to find a way back into this one.
Kardeşler.
Time for a change then.
Bende boy yok ki. İyi aldım gene ha topu.
Just 20 minutes remaining now.
Oha. Lan bırakın lan. 3 kişi giriyor bana.
The challenge.
Şerefsizlere bak. AZ bittin oğlum sen. Bittin.
Excellent use of the ball as They make their way forward.
13 al artık 13.
They get in behind them.
16 öbürü bir şey.
The other way.
Alın lan.
He's got to have a go here.
Uy.
And that's fantastic goalkeeping to get across and deal with the danger.
Kaleci iyi kaleci. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın.
They've decided that now is the time to go to the bench.
<laughs> Aha gidiyor gene. Geldim oğlum arkandan.
Keen to take it short here.
Hehe.
So a corner kick it'll be following the deflection.
Bakalım giden var mı? Yok. Yapıştım oğlum sana.
Now sending it in. And the danger's still on.
Oh güzel. Lan! Yapışın lan, yapışın lan. Helal.
Easiest of situations for the keeper.
Güzel, bu da bir şeydir.
Not a chance for them again to play it over from the corner flag.
52 pas atmışız lan biz, oha. Adamlar bizim iki katımızdan daha fazla atmış. Aha gidiyor. Tutun.
Going short. Well, they're going to be very cross with themselves because that was a wasted opportunity.
Lan. <laughs> Benden iyi defans da olurmuş ha. Ha. Koşmuyorum lan.
Well, still pressing for a goal here.
Uğraşın.
They dealt with the threat posed.
Helal helal. Aha.
Breaking at pace.
Geçin içeri atacağım. Al.
Now potential danger.
Helal, çok iyi attım.
And he's in the clear.
Yapıştır lan.
Can they?
Sen koy kafayı 10 numara. Allah seni kahretmesin.
Well, he has a flair for the dramatic. Let's give him high marks for that.
Ne oldu lan?
Yeah, it's always the risk. You can end up looking a bit silly if it doesn't come off. He's having a quick chuckle to himself. He knows that wasn't a good effort.
Nasıl ya bizden çıktı? Ulan. Satılmış hakemler ya. Ayıp be. Haydi haydi haydi. Aha. Lan.
5 minutes left.
Ver ba.
And the pass was just that little bit off.
Lan o nasıl bir şey lan?
Nearly found its target.
Lan o nasıl bir şey lan? Aha.
And now Corona. Dorukan Tokus.
Nereye atıyorsun lan? Nereye atıyorsun?
I couldn't quite find his teammate.
Adam orada mı bir kere? Oraya koşabilecek mi bir kere? Aha giriyordum araya ha. <laughs> Takıma bağırırken bunlar dedi ki aa bunlar takım işi çatışma yaşıyor. Bunlardan bir şey olmaz falan dedi. Tam öyle derken hop kaptım topu. Daha doğrusu kapıyordum.
Oh, he's really opened them up here.
Yapıştır lan. İşte bu be. 90+1 be.
Exactly what they were hoping to produce. They've delivered the goal.
Ağlarsınız işte öyle. <laughs> Aslanlar. Ömür, Nwakaeme, Edin Visca.
Well, here's the goal again, and it's a really nice ball to play through.
Bak bak bak. Pasa bak pasa.
The vision to set up the chance is outstanding. And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
Tamam çok iyi zaferimize helal.
There's no stopping that. What a great finish.
Böyle bir tane golüm var ya. Ayıptır be.
Well, it's a tale of 4 goals in this match now. 3-1 it is.
Takımda iki Abdülkadir var ha. Biri parmak, biri ömür.
And that is that. The referee blows the full-time whistle. And a night for the home fans to enjoy, certainly. They won't be getting totally carried away, but the home side with the advantage going into the return leg.
Böyle çekelim mi? Heh. İşte bu be.
Yeah, they were impressive today, weren't they? They dictated the tempo of the game.
Avantaj dediğine göre bu da ilk maç.
Well, they've won the ball back quickly.
İkinci maçları da yapalım, o zaman görüşeceğiz sizinle. Nasıl ya? İki asist bir gol. Müthişiz be yine. Yine iyiyiz be. He. Torino almış, PSV almış, diğerleri berabere kalmış. Helal. Hepsini yapmışım bir de görevlerini. <laughs> Lig maçı. Kardeşim 2 gün arayla maç mı olur artık? Yeter be, öldük ya yorgunluktan. Hemen şuradan bir antrenman çakalım. Daha da yorulalım. <laughs> Takıma bak. Bir Hamşik iyi, bir parmak iyi. Diğerleri ölmüş. Bir de sağ bek iyi de adını göremedim işte. İkinci yarıda bizim çoğumuzu değişmesi lazım. Ya kardeşim ya. Neyse 2 gol atayım da sonra çıkarım.
Well, what a game we have in store. Kick of the ball for you live on EA TV.
Boş yapma. Spiker boş yapma. Pardon.
Hello, everyone, and welcome. What we can't complain about today is the weather. Absolutely perfect playing conditions.
Sanderson Park.
I'm Derek Ray on the commentary gantry, and sharing duties with me today, Stuart Robson.
Biraz da böyle koşalım be. He?
And Turkish Superliga action is what's on the menu today.
Al.
Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
Al aslan.
Derek, well, often we talk about the tactics, the individual players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
Ah be. Lan! Lan! <laughs> Gol geliyordu. Ne oluyor?
Which of these teams has the right attitude today?
Aa! Ne oluyor oğlum?
Goes me post. He's blocked it.
Sen vur. <laughs> Bir şeyler oluyor yine.
Well, they've started really brightly here.
Abone olmayı unutmayın.
They were so close to taking the lead.
Umar. Umarsızca vurdu. Çok komiyim ya.
Well, the home side are entitled
Ne kadar komiyim ya.
Bence komik.
to think that they have an excellent chance of winning this game.
Defansı en iyi takımlar be.
I say that because they have the #1 defence in the league, whereas their opponents have had difficulties in front of goal, Stuart.
Hate lan bize. Hate.
Yeah, and it's going to be tough for them today.
Aha yolla. Yolla içeri yolla.
This defence has been brilliant so far. They're so well organised.
Al bakayım. Yapıştır kafayı. Ah be.
Set play looks like being their greatest opportunity.
Ne kötü ortası be. Adam koşamadı. Ben ne yapayım? Şuradan. Aha. Bu maç gol atamayacağız herhalde ya.
Chances.
Ulan nerede kaldık ya? Dur koş.
Looking for that final pass, looking for the goal that would put them ahead.
Aha yedik.
And the keeper to deal with it.
Oo helal be kaleci be.
Well, there's the confirmation. That was nowhere near to crossing the line, was it?
<laughs> Az önceki şey. Gol yok. Allah Allah. Biz var demedik ki zaten. Evet. Bu muydu yani?
Who's going to get on the end of it? Well, it can be.
It's a difficult skill, and on this occasion, he can't quite pull it off. Just didn't hit it cleanly enough.
Kanatsız kuş.
Corona.
Şöyle bir hop. <laughs> Hadi bakayım. Hamşik ay!
Tremendously strong in the tackle.
Ayağıma vurdu ya.
Extremely sloppy in possession.
Ya o nasıl bir pas? Kardeşim o nasıl bir pas? Dayak mı istiyorsunuz ya? Kramponla kafamıza mı vurayım arkada? Ne istiyorsunuz?
Magnificent defending.
Aha. Al, çok istedin al.
And scope for them to produce something exciting.
Bu 5 numara da yapıştı bana be.
But a good piece of defending to bring it to an end.
<laughs> Çok iyi. Hamşik senden hiç beklemediğim hareketler bunlar. Yapma bak böyle.
Able to slip past his man.
Şöyle bir ters ayak. Ah be.
Derek, it's a fantastic save to keep it all square.
Ne yapıyorsunuz lan? Kardeşim herkes birbirine çarpıyor. Bu nasıl bir maç ya?
An effective challenge.
Al Ömür. Allah. Al Ömür. Oha.
Opportunity it is.
<laughs> İlkinde ben atamadım. İkincide o alamadı.
A really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened.
Bu nasıl iş ya? Durduk yere kayıyor.
Now a decent position.
Kayıyor.
Can they forge ahead?
Ah.
No! Chance missed.
And a big chance at that, Derek.
Chance missed.
He should have put them in the driving seat there.
Şansını kaçırdın. 2-3 gol atayım da çıkayım ya. Öldüm yorgunluktan. Bu nedir?
Corona.
<laughs> Al bakayım aslan.
He continues his run.
Şöyle bir gol geldi mi geldi.
The first goal of the derby. A special moment.
İşte bu benim. Bak bak numaraya bak bak. Bu benim be. Tribünler ayakta be.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
Kaleci boşa üzülme. Sen kötü değilsin.
But he's still got so much work to do.
Ben çok iyiyim.
Just look at the strength he shows to hold off the defender and still get his shot away. That's a really good finish.
Oha. O nasıl bir falsoymuş lan? Harbiden güzel vurmuşum ya. Yüzüm kızarmış artık koşmaktan şey yapmaktan ya. Bu nedir ya? 15 maç 24 gol.
So the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0.
Koşmayacağım kardeş. Herkes benden hızlı koşuyor. Bu nasıl iş anlamıyorum. Sanki Süper Lig'de değil de Premier Lig'de oynuyoruz ha.
Iri. Well, pass after pass, maybe they can chisel an opportunity.
Aha. Hop. Hehe.
So almost at half-time, and they are making good use of home advantage.
<laughs> Yemedi bu sefer.
Still a bit of work to do, though. Stuart, your thoughts on what you've seen?
Haydi.
Well, it's been a tight game so far.
Haydi 3 numara. Haydi 3 numara.
Oh, big chance here!
Alırsın 3 numara. Helal lan.
Fantastic work to thwart the danger.
Hamşik helal. Çok iyi. Çok iyisiniz takım.
Well,
Ne istiyor? Takımla topa sahip olma. Ya yandık. Ben bunu hiç yapamıyorum ki ya.
the teams are ready to have a go at each other Again, as the second half commences.
Baksana daha top alamıyorum ki. Takımla gol atma dese belki. Oha çok iyiydim.
Moving forward effectively.
Şöyle bir ters köşe.
It's gone in!
Kaleci laga girdi artık. Atlayamadı bile artık. Siz düşünün.
Can they be stopped?
O nasıl bir gol be? 25 numara 100 binlik araba.
Well, as you can see, this is absolutely brilliant.
Bakalım bir.
He's such a good runner with the ball, and it's a great individual goal.
Kaleci izleyin şimdi, kaleciye bak bak. Hop. <laughs> Topu görüyor arkada.
Brilliant from him.
Ona rağmen sonradan atlıyor. Hani atlamadı demesinler arkadan lan, şey yapmasınlar diye. Bak bak bak. <laughs> Tamam tamam sen de iyisin kaleci.
Well, a second goal for them here.
Aynen.
Well, the referee wasn't going to let that go.
Topu da ben alayım. Ne oldu lan? Oha. Topu da ben almayayım o zaman bir daha. Hayır.
A really sumptuous ball. And the goalkeeper expertly anticipated that through ball.
Oh çok iyi. Sanki bir faul var gibi orada ama yani ben bilemem. Gidin hakeme alayın.
This might have potential.
Nwakaeme. At bakayım şuradan aradan.
Well, possibilities in the centre.
Offside'dayım artık, atma. Allah seni kahretmesin. Sen ne biçim bir adamsın ya.
Using all his defensive acumen to cut it out.
Şuradan atsaydım ben orada bekledim o kadar. Ya.
Damjan Djokovic.
Djokovic. Lan o tenisçi değil miydi?
Djokovic on the ball.
Hadi.
Oh, a fine block.
<laughs> Daha da kornere gitsin diye ittiriyor. Yine oyuncu değişikliği.
Up from substitutes.
Yine oyuncu değişikliği.
And now both sides will make personnel switches.
Hiç bizi almaz zaten. Ulan 2-0 yaptık. Bari bir al da bir rahatlayalım be.
And a really good diving stop.
Anastasios Bakasetas. Yine aynı adam. Hep aynı değişiklikler kardeşim. Beni bir de arada alsan hani.
And over comes the corner.
Kötü oynadığımda değil de iyi oynadığımda, yorulduğumda alsan. He? Sonra sakatlanmasam, şey yapmasam.
Gökhan Gönül.
Bir iyi dinlensem, bir dahaki maça daha zinde çıksam.
Brian Dabo.
İlla ben mi diyeyim hoca al beni diye. He?
And the keeper more than equal to the task.
Onu sen akıl edemiyor musun ya? Koskoca şeysin ya. Teknik direktörsün ya. Bunları da ben söylemeyeyim artık ya.
And a substitution in the offing.
Perez.
Corner kick played in. And the danger's still on.
Aha. Güzel asist yaptım bence. Golse <laughs> bana yazar.
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Atlan artık. Heh, güzel.
Corona.
Deniz adında erkek çocuk bulunmuş. Çocuğunuzu kaybetmeyin artık be. Yeter lan.
And he clears it out of harm's way.
Daha 2 maç önce çocuğunu kaybeden biri vardı gene. Yeter lan yeter.
Well, just listen to these fans.
Oh, sorry, Stuart, look at this.
Çocuklarınıza bir sahip olun ya. Ah!
Made that interception look routine.
Bak sinirlendim, gol atamadım sizin yüzünüzden.
In truth, it wasn't.
Çocuğunuza sahip çıkın lan.
And the counter-attack is on. Options available.
Dabo.
Dabo. Dabo. Dabo. Güzel.
Well read to ease the pressure.
At bakayım buraya bir.
The referee knew that was foul play, but advantage it is.
Aman atma. Ne yapıyorsun hamşik? Boş boş yürüyor ha yanında topla.
And into the last 15 minutes of action.
Oh! <laughs>
That's a very impressive piece of defending.
Tamam bir şey yok, bir şey yok.
Umar. A chance to whip it in.
Haydi be, alın be, alın be, alın be. Aha. Helal, helal lan.
And clears the danger.
Ah be, ben de alabilsem keşke. Ama ben forvetim, hemen bahane bulurum yani.
And out of play, the pass nearly worked out, but not quite.
Benim işim top almak değil, alanı atmak. Geleni almak, alanı atmak. Bu kadar. İşimi de layığıyla yaptığımı düşünüyorum ben. O nasıl bir...
And given away.
Yok yok, ben işimi yapmıyorum ya. Bak ya. Sinirlendim, buradan atacağım.
Firing it towards goal!
Tam kucağına gitti.
Well, the goalkeeper's life wasn't made quite as difficult as might have been the case.
At artık be. Ulan geride olan sizsiniz. Daha ne maçı sürüyor oynuyorsunuz?
So almost at full time, and the home side very much in command. Stuart, what have you made of their overall performance?
Aha.
Well, they've controlled most of the game, haven't they?
Yapıştır lan.
Their 1 and 2 touch passing has been sharp, the movement's been bright, and they've scored some good goals.
Ah. Ah düştüm hoca.
They just need to keep their concentration through to the final whistle.
Değiş beni hoca, değiş. Aha bak yine düştüm. Helal.
Strong hand on that one.
Helal lan. <laughs> Nereye attım ya?
He's given it away.
Bitti.
And there it is, the final whistle.
Yine kazandık.
The home fans are going to be happy with this result.
Sıkıldım artık kardeşim. Bu nedir ya? Sürekli kazan kazan.
Well, Derek, they were dominant in most aspects of the game, particularly in that midfield.
Bir de dünya klasındayım arkadaş. <laughs> Laf ağzına tıktık adam. Galatasaray yenilmiş, Beşiktaş yenmiş, Gaziantep Konya ile beraber kalmış. Bak bak nasıl seviniyorlar bak. Aha, AZ maçına geldik yine. İkinci maç. Bu da bir sonraki video artık. Arkadaşlar bir videoları beğenelim, bir yorum yapalım, bir abone olalım. Bu nedir ya? 800 izlenen video var, 6-7 like'ı var ya. Ayıptır. Bir beğenin ya lütfen. Evet neyse. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.